Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Bakın bu örneğimizde üç basamaklı iki sayının farkı, iki basamaklı iki sayının farkını soruyor. Bunu vermiş. Şimdi burada sayıları tahmin etmek kolay olabilir, zor olabilir. Biz öyle yapmayacağız. Bir çözümleme yapalım. Bakın burada on B'den on B'ye gitti. A'dan başka bir A olmamış ama burada da aynı şeyler var. Yalnız ben şöyle yapacağım. yüz A'dan yüz B'yi çıkarmış. Yani böyle bir çözümleme yapacağım. Artı bir D'den bir C'yi çıkarmış. O zaman D eksi C o da eşittir iki yüz doksan dört. Şimdi ben burada A eksi B'ye iki versem doksan dördü buradan yakalayamam. Neyse burası biraz dursun. Benden istediğine bakıyorum. on A'dan on B'yi çıkarmış. on A'dan on B'yi çıkarmış. Artı C'den D'yi çıkarmış. C eksi D ve soru işareti. Bakın burada D eksi C, C eksi D. O zaman ben şöyle yapacağım. iki yüz doksan dört artı C eksi D. Burada ne kaldı? yüz A eksi B. iki yüz doksan dörde ne eklersem yüzün tam katı olur. altı. üç yüz, yüzün üç katıdır. Bakın A eksi B'yi ne buldum? üç buldum. C eksi D'yi de ne buldum? altı buldum. üç ile onu çarptım. otuz artı altı. O da ne oldu? otuz altı oldu. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Şimdi dediğim gibi burada deneme yoluna girseydin terslikler yaşayacaktın. Çünkü burada kolay bir şey değil. Çünkü B'den B'ye sıfır kalması lazım. Demek ki bu bir fazla. Komşuya bir elde gidiyor falan filan gibi. Ee, burada videoyu durdurup istersen biraz uğraşabilirsin. Gene bir çözümleme. Bakın burada yüz A'dan bir A'yı çıkarmış. doksan dokuz A. on B'den on B'yi. O zaman B'ler gitti. bir C'den yüz C'yi eksi doksan dokuz C. doksan dokuz parantezine aldım. iki yüz doksan yedi sonuna baktım üç. A eksi C ne olacak? üç olacak. Ben bu eksiyi sevmediğim için bu şekilde C'yi bu tarafa atalım. En büyük A B C sayısı burada C'ye bağlı. A'ya tabii en büyük vermem lazım. Çünkü yüzler basamağı. Ama C'ye bağlı. C'ye ne vereyim? altı verirsem dokuz olur. Daha da büyük olmaz. A, B, C. C'ye verdim altı. A ne oldu? dokuz. E B'ye ne vereceğim? Burada hiçbir şart söylemediği için B'ye verebileceğim en büyük rakamı verebilirim. Rakamları farklı falan hiçbir şey dememiş. Demek ki doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Şimdi dostlar bu soruda e, böyle bir şart vermiş bu sefer ve böyle bir e, çözümleme yapmam gerekiyor. Çünkü basamak demiş. Eşitlik vermiş. Ondan sonra da kaç tane A B C sayısı vardır? Şöyle yapalım. yüz A'dan bir A çıkardım. doksan dokuz A. Bakın gene B'ler gitti. on B'den on B çıkardım. bir C'den yüz C çıkardım. Eksi doksan dokuz C parantez aldım. altı yüz doksan üç. Sonu üçlü birden dokuz kere yedi altmış üç müydü?
Evet, yedi ve ben bunu sevmedim. yedi artı C. Şimdi A, B, C. Şimdi C'ye ne veririm? sıfır veremezsin. Niye? Başa gelmiş bak burada. C'ye o zaman en küçük bir veririm. bir verirsem sekiz oldu. B ne olacak? B her şey olamaz. Bu arada olacak. Ha. B o zaman ne olacak buradan? Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Az olduğu için yazı verdim. iki, dört, altı tane var buradan. Peki başka? C'ye ne vereyim? iki. iki verirsem ne oldu? dokuz. B ne olacak? Bu arada olacak. B için konuşuyorum burada. B ne olacak? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gene altı tane. Demek ki altı tane, altı tane. Tabii dokuzu geçemezsin. on iki tane sayı yazılabilir. A B C sayısı. Tabii bunları tek tek yazmak istersen yaz. sekiz yüz yirmi bir, sekiz yüz otuz bir falan filan diye değişiyor. Bakın bu şarta da dikkat ettim. İki basamaklı bir sayının rakamlarının yerleri değiştirildiğinde sayı otuz altı artıyormuş. Şimdi iki basamaklı bir sayım varmış ve artıyormuş. otuz altı artıyormuş. Ne zaman? Sayının rakamlarının yerleri değiştirildi. Yani gene iki basamaklı bir sayı olur. Çözümleme yapıyorum. Burada on A var, burada bir A var. O zaman burada kaç A kalır? dokuz A kalır. Burada bir B var, burada on B var. Az olan çok olan yanında dokuz B kalır. Artı otuz altı da burada kalır. Her iki tarafı dokuza bölelim. dört kere dokuz A kalır ve B kalır. Şimdi bana diyor ki şartı sağlayan kaç tane sayı vardır? Benim sayım ne? A B. Yazıyorum buraya A B. Şimdi A'ya sıfır verebilir miyim? Veremem. Başa gelmiş. bir verirsem dört ekledim. Ne oldu? B beş. A'ya iki veririm. dört ekledim. üç veririm. dört ekledim. dört veririm. dört ekledim ve beş veririm. dört ekledim. dokuz. dokuzda geçemem. Kaç tane oldu? Evet. beş tane bu şartı sağlayan sayı yazılabilir. Evet. üç basamaklı rakamları farklı bir sayının birler ve yüzler basamağı yer değiştirildiğinde sayı üç yüz doksan altı azalıyormuş. Şimdi üç basamaklı bir sayı varmış. Sayı azalıyormuş üç yüz doksan altı. Ne zaman? Ee, yüzler ve birler basamağı yer değiştiğinde, yani bu şekil olduğunda. Şimdi bu eksiği hiç sevmedim ama ilk önce bilinmeyenlerle uğraşacağım. yüz A burada var, bir A burada var, doksan dokuz A bu tarafa atarsam. Şimdi on B burada var, on B burada var, gidiyor. bir C, yüz C bu taraf kazanır. doksan dokuz C eksiği de sevmediğim için bu tarafa attım. Şimdi bakın burada hepsini doksan dokuza bölelim. Burada ne kaldı? A kaldı. Burada ne kaldı? C kaldı. Burada da ne kaldı? dört kaldı. Yazıyorum o zaman A, B, C. Şimdi C'ye geldim. C'ye sıfır verebilir miyim? Evet, burada verebiliyoruz. Çünkü benim sayım Benim sayım A B C. Şimdi diyeceksin ki hocam bu da üç basamaklı. Şimdi buradaki olay şu. Birler ve yüzler basamağı yer değiştirildiğinde gene üç basamaklı sayı demiyor. Elde edilen sayı diyor. Onun için C burada bu şekilde denklem verseydi evet C'ye sıfır veremezdim. Ama bana hiçbir şey vermemiş. Sadece üç basamaklı sayı demiş. O zaman C'ye burada sıfır verebiliyoruz dostlar. Peki sıfır verirsek A ne oluyor? dört. bir verirsek A ne oluyor? beş. iki verirsek A ne oluyor? altı. üç verirsek yedi. dört verirsek sekiz. beş verirsek dokuz. Peki B'ler ne olacak? B'ler rakamları farklı dediği için burada sıfır ile dört haricinde bütün rakamlar olur. on tane rakamım vardı. Madem sıfır ile dört haricinde sekiz tane olacak. Buradan gene sekiz tane. Buradan gene sekiz tane. Bunların hepsinden sekiz tane gelecek. Evet. Burada kaç tane var? altı tane var. altı tane sekiz tane. altı kere sekiz. Evet. kırk sekiz tane oluyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Tehlikeli bir soru. Dediğim gibi denklem verseydi C başta verildiği için sıfır veremezsin ama burada üç basamaklı sayı rakamları yer değiştirildiğinde elde edilen sayı. Elde edilen üç basamaklı sayı dememiş. Onun için C'ye sıfır verebilirsin. Evet, tehlikeli bir soru. üç basamaklı en küçük pozitif tek sayı ile iki basamaklı en büyük negatif çift sayının farkı en az kaç olabilir demiş. Şimdi en büyük dediği zaman verebileceğin kadar dokuz veriyorsun. Rakamları farklı derse dokuz, sekiz, yedi veriyorsun. En küçük dediğin zaman sıfır veremeyeceğin için bir veriyorsun sonra sıfırları. Rakamları farklı deyince de bu şekilde sayıları veriyorsun. Negatif dediğinde ters düşünüyorsun. Şimdi bakalım. üç basamaklı en küçük pozitif tek sayı. bir, sıfır ve bir. üç basamaklı en küçük pozitif tek sayı. Rakamları farklı dememiş. iki basamaklı en büyük negatif. O zaman ters düşüneceksin. En küçük olacak eksi on. Farkı en az kaç olabilir? En az dediğine göre e, minimum olması için şöyle yapacağız. Küçükten büyüğü çıkarırsam en az olur. Evet. Eksi ondan yüz biri çıkaracaksın. Bu da ne olur? Eksi yüz on bir. Bu da tehlikeli öğrencinin, değil mi? Kafasını karıştırabilen, değil mi? Değer verirken. Şurada değer vermek kolay ama burada en az, en çok. En çok deseydi büyükten küçüğü çıkaracaktım. Evet. Küçükten ne yaptım? Büyüğü çıkardım ki en az olsun.
Rakamları tekrarsız farklı üç basamaklı üç farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi rakamları farklı en az dediği için bu yüz iki. Ama yüz üç, bakın rakamları farklı yüz iki, üç basamaklı en az. Gene rakamları farklı yüz üç ve sayılar da birbirinden farklı. üç basamaklı üç farklı sayı ve bunların rakamları da farklı. Burada şu bir sıfırlar burada da var diye kafan karışmasın. Bu bir sayı yüz iki, bu yüz üç başka bir sayı. Ve rakamları farklı üç tane demişti. O zaman en az ne olur? dokuz, sıfır ve üç. Doğru seçeneğimiz nedir? D şıkkıdır. A B C'nin dokuz farklı rakammış. A B C, D, E, F, G, H, I üç basamaklı sayılar olmak üzere toplamı en az kaçtır? Ha, şimdi şöyle. üç basamaklı üç tane sayı bulacağım ve en az olacak toplama. O zaman şöyle yaparım. Yüzler basamağını en az yapmaya çalışırım. sıfır kullanamayacağım için burada bir, iki, üç veririm. Artık sıfır kullanabileceğim için sıfır veririm, dört veririm, beş veririm. Şimdi burada neye verdiğin önemli değil. Çünkü zaten böyle toplayacaksın. Ondan sonra buraya da ne veririm? altı, yedi, sekiz. Dediğim gibi bu sayılar nasıl oluştu önemli değil. Böyle alt alta toplayacaksın. Ve bu toplamın sonucu da bunları topladım. Kaç yaptı burası? yirmi bir. Elde var iki. Bunları topladım. on bir. Elde var bir. Bunları topladım. beş, altı, yedi. Doğru seçeneğimiz nedir? yedi yüz on bir'dir. Evet, iki soru farklıydı bu arada. M beş N T dört basamaklı bir sayıdır. Rakamları toplamı on sekiz olan bu sayının en büyük ve en küçük değerinin toplamı nedir demiş. Şimdi bu sayıyı bilmiyoruz. Burası beş. Evet, böyle verelim. Bu sayıyı bilmiyoruz. Burası beş. Böyle verelim. Evet. Şimdi rakamları toplamı on sekiz olacakmış. En büyük değer. En büyük dediği için buraya dokuz koyalım. Buraya dokuz koyunca burası ne oldu? on dört. on sekiz olacağı için buraya da dört koyarım. Buraya da sıfır koyarım. Sıfırdan farklı falan filan demiyor. Sadece rakamlar toplamı ne olacak? on sekiz. Geldim buraya. En küçük dediği için buraya sıfır vermem, bir koyarım. Burası ne oldu? on altı. Buraya ne kaldı? on iki kaldı. Buraya o zaman dokuz veririm. Ee, buraya da ne veririm? üç veririm. Ne oldu? on iki oldu. on üç, on sekiz. Evet, on sekiz oldu. Ee, burada birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Ve topladım dokuz, topladım yedi, topladım on, elde var bir, topladım on bir. Ve ne oldu? on bir bin yetmiş dokuz. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
üç basamaklı rakamları farklı dört farklı sayının toplamı sekiz yüz elli üç olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Ha, şimdi bu klasik bir soru. Şimdi dört tane sayı var. A, B, C, D ve toplamı sabit. En büyüğü en çok dediği zaman diğerlerine ne vereceksin? En küçük vereceksin. Yani sen bunu soruyorsun ama bunları vereceksin. O zaman olay şu. üç basamaklı rakamları farklı. En küçük sayıyı düşün. Rakamları farklı üç basamaklı nedir? yüz iki. Sonra şimdi bunları vereceğiz ya biz. yüz üç. Sonra yüz dört. Çünkü bak üç basamaklı rakamları farklı, dört farklı sayılar da farklı. üç tanesinin değerini verdik mi? Topladım. Kaç yaptı burası? Biraz önce yapmıştık. üç yüz dokuz. Burayı buldum üç yüz dokuz. Toplamdan da bunu çıkaracaksın. sekiz yüz elli üçten üç yüz dokuzu çıkaracaksın. on üçten dokuz çıktı dört kalır. dörtten sıfır çıktı dört kalır. Ve beş kalır ama cevap bu değil. Neden? Çünkü rakamları farklı demiş. Peki bunları gene değiştirmek istiyorum. O zaman şu dördü beş yaparsan bu da ne olur? üç yüz on olur. Peki buradan üç yüz on çıkarırsan burada üç kalır, burada dört kalır, burada da beş kalır. Doğru seçeneğimiz nedir? C şıkkıdır. Birazcık dikkatli olmak lazım. Dediğim gibi bu klasik bir soru. Toplamları verilen sayılarda en büyüğünü isterlerse diğerlerine en küçük, en küçüğünü isterlerse diğerlerine en büyük veriyorsun. Evet, bu örneğimizde ikisi kırktan büyük olan birbirinden farklı iki basamaklı dört sayının, dört doğal sayının toplamı yüz kırk yedidir. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Şimdi yazalım. dört tane sayımız var. A artı B artı C artı D toplamı neymiş? yüz kırk yedi. Şimdi ikisi kırktan büyük. Şu şartımızı gözümüze sokalım. En büyüğü en çok kaçtır demiş. Diğerlerini ne yapacağım? En küçük alacağım. Zaten bunu soruyor bana. Onun için buna bir şey demeye gerek yok. İkisi kırktan büyük olacak. Yani bu da kırktan büyük ama en küçük olacak. kırktan büyük en küçük ne var? kırk bir. Diğerleri doğal sayı olacak. Birbirinden farklı olacak. İki basamaklı olacak. O zaman en küçük iki basamaklı ve birbirinden farklı. Rakamları farklı dememiş. Bakın bunları yazdım. Bu toplamlarım ne yaptı? yüz kırk yedi eksi kırk, elli bir, altmış iki. Evet, demek ki cevabımız beş ve sekiz. Doğru cevabımız nedir? D şıkkıdır. Şöyle dikkat etmemiz gerekiyor. Toplamları eksi üç bin üç yüz otuz bir olan rakamları farklı, üç basamaklı, dört farklı negatif tam sayının en büyüğü en çok kaçtır? Şimdi bu ters. Negatif dediği zaman tam tersini düşüneceksin. O zaman pozitif gibi yapalım. Sonra işaretleri koyarız. O zaman biz en küçüğü en aza bakalım. Tamam. dört tane sayım var. A artı B artı C artı D. Bu dört sayının toplamı neymiş? üç bin üç yüz otuz bir. Ben en küçüğü en az istiyorsam diğerlerine ne vereceğim? En büyük vereceğim.
Ee, rakamları farklı demiş. üç basamaklı. O zaman burayı soruyorum zaten. dokuz yüz seksen yedi, dokuz yüz seksen altı, dokuz yüz seksen beş. Şimdi bunları ben böyle toplayamam. Burada toplayayım. dokuz yüz seksen yedi, dokuz yüz seksen altı. Gerçi ardışık. Bununla üçü çarpsam da olur. Hadi öyle yapayım. Bununla üçü çarpıyorum. altı kere üç on sekiz. Elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört. Bir de elde yirmi beş. üç kere dokuz yirmi yedi. iki de elde yirmi dokuz. O zaman üç bin üç yüz otuz birden iki bin dokuz yüz elli sekizi çıkaralım. on birden sekiz çıktı, üç kaldı. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Ee, burada kaldı iki. on ikiden dokuz çıktı, üç kaldı ve sıfır. Olmadı dostlar. Neden olmadı biliyor musun? Çünkü burada üç yüz yetmiş üç. Yani bunun rakamları aynı. Rakamları farklı demişti. O zaman hemen şunun bir tanesini değiştirelim. Şu beşi ne yapacağız? dört yapacağız. Bu beşi dört yapınca da bu toplam nasıl değişecek? Bir tane azaltacağız toplamdan. Yani bu ne olacak? yedi olacak. Bu yedi olunca da bundan çıkarınca bu ne olacak? dört olacak. Yani cevabımız nedir? Eksi üç yüz yetmiş dört. Şimdi kafan karıştı. Tamam. Şimdi o zaman şöyle düşün. Eksi olarak düşün. Ee, en büyüğü en çok demek sıfıra en yakın. Yani küçük alacağız. O zaman diğerlerinin hepsini eksi eksi alıyorsun. Topluyorsun. Bundan da çıkarınca bunu zaten sana kalıyor. Yani ters bir soru gerçekten öğrenciyi düşürebilecek bir soru. Ama ben negatif olduğu için ters düşündüm. Rakamları farklı olan beş farklı doğal sayının toplamı iki yüz otuz bir ise bu sayılardan en küçüğü en çok kaçtır? He, burası sakat dostlar. Şimdi beş tane sayım var. A artı B artı C artı D artı E ve iki yüz otuz bir. Ve ben bunun en küçüğünün en çok olmasını istiyorum. O zaman büyüklerinin de A küçük olması, yani böyle olması lazım. Gördüğün gibi biraz tuhaf. Yani sayılar birbirine yakın olacak. E, yakın olunca da ardışık, yani eşit alabilir miyim? Rakamları farklı, beş farklı demiş. Eşit alamam. O zaman ardışık alırım. O zaman şöyle yaparım. iki yüz otuz biri ne yaparım? beşe bölerim. E, kaç kere var? dört kere beş, yirmi. otuz birde altı kere beş, otuz bir kaldı. kırk altı. Şu ortaya kırk altıyı koyarım. Şuraya neyi koyarım? kırk beşi. Buraya neyi koyarım? kırk dördü. Buraya neyi koyarım? kırk yediyi. Buraya neyi koyarım? kırk sekizi. Ayarladım sayılarımı. Ee, şimdi bir tane elde var. Bir de kırk dört olamaz. Çünkü rakamları farklı demiş. O zaman buraya da neyi koyarım? kırk üçü. Bir de elde burada vardı.
Elde iki yaptı şimdi. Bir tane de buradan geldi. Şimdi bu elde ikiyi büyüklere verebilirsin. Yani buraya bir, bir verebilirsin veya buraya iki verebilirsin. Bu sayılardan en küçüğü en çok kaçtır? Zaten en küçüğünü etkilemiyor. O zaman burası ne olacak? kırk üç. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Eğer ki bana deseydi en büyüğü en az kaçtır? O zaman bir, bir verirdim ve kırk dokuz derdim cevabı. Yani aynı mantıkta ilerliyorsun. En büyüğü en az. Ters geliyor bak. En küçüğü en çok. En büyüğü en az. Gördün mü? Sayılar birbirine yakın olacak. Ve yakın olması için eşit alırım. Ama eşit alamıyorsun. Farklı demiş. O zaman ne yaparım? Ardışık alırım. Bu soru biraz kolay. Neden? Çünkü beş. Yani tam ortaya göbeği buldum. Ardışık rahat ayarladım. dört olsaydı biraz daha uğraşırdım. Eldelerimi ne yaparım? Eldelerimi her zaman büyük tarafa yerleştiririm en son kaldığında. Buna da dikkat edin. Ee, zor bir soru. Ama mesela yeni nesilde ben bu soruyu düzenleyebilir miyim? Evet. Mesela bir oylamada iki yüz otuz bir oy kullanılsın ve en fazla oy alan oylamayı kazansın. En fazla, yani oylamayı kazanan en az kaç oyla kazanmıştır? kırk dokuz. Aynı mantıkla ilerleyeceksin çünkü. Ee, çok sağlam bir soru. Evet, e, bu örneğimizde birbirinden farklı iki basamaklı beş doğal sayının toplamı yüz otuz olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaç farklı değer alır demiş. Şimdi dostlar burada en küçüğü en az. Yani bu kolay olan. Tamam. En küçüğü en çok. En fazla. Yani bu da zor olan. Şimdi kolay olandan başlayayım. Şimdi birbirinden farklı beş tane sayı istiyorum. A artı B artı C artı D artı E. Bu neymiş? yüz otuz. Ve ben en küçüğünün en az olmasını istiyorum. O zaman bunlar ne olur? En çok olur. Değil mi? Evet. İki basamaklı sayılar. İyi de dostum burada doksan dokuzları yapıştırsan geçer gider. He, o zaman iki basamaklı bir sayı en az bu eşitlikte ne olur? En az on olabilir. Çünkü bunları ayarlayabilirim istediğim gibi. Daha da az zaten olamaz çünkü iki basamaklı demiş. Zor olana geçelim. A artı B artı C artı D artı E'ye ne vermiş? yüz otuz ve en küçüğünün en fazla olmasını istiyor. O zaman diğerleri de en az olacak. Yani bunlar birbirine yakın olacak. Ardışık almak zorundayım çünkü farklı demiş. O zaman gelin ne yapalım? Bunu beşe bölelim. beş kere iki, on. otuzda altı kere var. yirmi altı. Ortaya yirmi altı yerleştireyim. yirmi beş, yirmi dört, yirmi yedi ve yirmi sekiz mi? Evet. O zaman en küçüğü en fazla kaç olur? yirmi dört olur. Demek ki dostlar benim sayım on olur, on bir olur, olur olur olur. En fazla yirmi dört olur. Şimdi burada kaç tane sayı var? Son terim eksi ilk terim artış miktarı bir artı bir. Bu da on dört artı bir kaç tane varmış? on beş tane farklı değer alabilir. Evet. Bir doğal sayının sağına üç tane sıfır yazıldığında sayı kırk yedi bin dokuz yüz elli iki artıyor ise bu sayının rakamları çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bir doğal sayının sağına sıfır yazmak demek onu onla çarpmak demektir. üç tane sıfır yazmak demek onu binle çarpmak demektir. binle çarptım. O zaman binle çarpıyorum ve sayı artıyormuş. Ne kadar artıyormuş? kırk yedi bin dokuz yüz elli iki. Bunu buradan çıkaralım. dokuz yüz doksan dokuz x. dokuz yüz elli iki. kırk yedi bin dokuz yüz elli iki. Ve bunu böleceksin. Bölebilirim. <clears throat> Bir de şöyle yapayım dostlar. Şimdi benim sayım bu. Sayımın sağına üç tane sıfır yazıyorum ve bu şekilde çıkaracağım. Bu ikinci yol bu arada. Birinci yolda biz bunu böleriz. Ne yaparız? Telefonu çıkarır, şak şak bölersin. Şaka şaka böyle bölersin. Biraz uğraştıracak gibi. Şimdi e, kırk yedi bin dokuz yüz elli iki kalıyormuş. Eğer böyle bir şey kalıyorsa e, bir kere bu bir basamaklı değil, iki basamaklı olmak zorunda. Evet. İki basamaklı bir sayının sağına üç tane sıfır yazarsam ne kadar artıyormuş bu kadar. Büyükten küçüğü çıkarırsam ne kadar arttığını bulurum. Şimdi bir kere sıfırdan bir şey çıkmaz. Ondan ne çıkarsa iki kalır? sekiz. Demek ki x neymiş? sekizmiş. Komşudan aldım aldım geldim ve burada ne kaldı? dokuz. dokuzdan ne çıkarsa beş kalır. Y de neymiş? dörtmüş. Gerçekten bak dört kalıyor, yedi kalıyor falan filan. Ve bu rakamları çarpımı kaçtır? Bizim sayımız neymiş? Y X. Y X yani dört ile sekiz. kırk sekiz. Ama rakamları çarpımı kaçtır? otuz iki. Ee, böyle de yapılır. Bu birinci yol, bu ikinci yol. Ee, tabii birinci yolda bölmeyi yaparsan direkt sayıyı buluyorsun. Evet, sayının kaç basamaklı olduğunu falan anladım. Güzel bir soru oldu. X böyle bir dört basamaklı bir sayı vermiş. Sonra altı basamaklı bir sayı vermiş. X cinsinden eşiti. Şimdi sayının sıfırla çarpması ne demek? Şey, sıfır eklenmesi ne demek? onla çarpması. İki tane sıfır yüzle çarpması. Aynı şekilde sayının kaydırılması. Bakın burada x burada ve bir basamak kaymış. Bir basamak kayması demek onla çarpması demek. Yani A, B, üç, yedi, sıfır yazabilirim ben buraya. Bunun altına da bir, sıfır, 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 bir yazabilirim. İşte bakın ne oldu? O sayının aynısı oldu. Şu verdiği sayının.
Öyle değil mi? Bak bir, A, B, üç, yedi, bir. Şu x bir tane kaydırmış on x ve bu da sayı. Ekleyeceğim sayı. Ve böylelikle yüz bin bir oldu. yüz bin bir artı on x. Doğru cevabımız nedir? D şıkkıdır. Burada sayı ne kadar kaymışsa onun kuvvetiyle çarpılmış demektir. Bir basamak kaymış. Evet, onun katı. üç basamaklı bir doğal sayının soluna dört yazıldığında elde edilen dört basamaklı sayı x. Şimdi üç basamaklı bir doğal sayı A B C sağı solu. Soluna dört yazıldığında elde edilen sayı neymiş? X'miş. Sağına sekiz yazıldığında A B C sağı sekiz yazıldığında Y'ymiş. Bu ikisinin farkı neymiş? bin yedi yüz on beş. üç basamaklı sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi ben bunu şöyle yapabilirim. Çok da kolay olacak. Bakın dört A B C sayısından A B C sekiz sayısını çıkarıyorum. Ve sonucu ne buluyorum? bir yedi bir beş buluyorum. Şimdi ben bunu birazcık daha güzel yapmak istiyorum. O zaman şu ikisini toplarsam şunu bulurum. A B C sekiz ile bir yedi bir beşi topluyorum ve ne buluyorum? dört A B C buluyorum. Çünkü çıkarmaya göre toplama daha kolay. Düşünmesi daha kolay. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. Bu arada C'yi ne buldum? üç buldum. üç, beş. B'yi ne buldum? beş. Elde yok. B'yi ne bulmuştum? beş bulmuştum. beş, yedi daha on iki. iki buldum. Elde var bir. iki bulmuştum ve dört. Gördüğün gibi çok kolay oldu. Sayım neymiş? iki, beş, üç. üç mü? Rakamları toplamı demiş. iki, beş, üç buldum. iki artı beş, yedi artı üç. O da ne olacaktır? on olacaktır. Peki başka yapabilir miyiz? Tabii ki çözümleme yapabiliriz. Çıkarırken şöyle çıkarabiliriz. İşte dört binden sekiz çıktı, üç bin falan filan filan. Veya çözümleme yüz A'dan bin A çıktı veya bin A'dan falan filan. Ee, böyle de yapabiliriz ama bu yol çok güzel oldu dostlar. Ee, böyle kalsın. He, şimdi size yeni bir şey öğreteceğim. Burada çözümleme yapmak çok uzatıyor işi. Şimdi çok güzel bir şey öğreteceğim. Eğer basamaklar aynıysa, bakın A B C, A B C aynı, birinde kaydırmış, birinde kaydırmış. Mesela bak bunda bir sağa kaydırmış, bunda kaydırmamış. O zaman şöyle diyeceğiz. A B C üç basamak sayısına x diyeceğiz. Ve soruyu tekrar yazacağız. Bakın nasıl yazacağım. üç çarpı iki değil o. iki bin artı x. Gördün mü? iki bin artı x çünkü kaymamış. Eşittir on x artı bir. Neden? Çünkü bak A B C ama bir basamak kaymış. Yani onla çarpılmış. Şimdi soruyu böyle çözersen çok daha kolay olacak. Bakın ne oldu? altı bin artı üç x Bu ne oldu? on x artı bir. Her iki tarafta bilinmeyen var. yedi x. Bu ne oldu? beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet, şimdi ben bunu kafadan bölemem. beş bin dokuz yüz doksan dokuzu yediye bölelim. yedi kere sekiz elli altı. otuz dokuz. yedi kere beş otuz beş. kırk dokuz. yedi kere yedi ve kırk dokuz. Demek ki sekiz, beş, yedi. sekiz yüz elli yediymiş. B'yi soruyor bana. Ortadakini demek ki neymiş? beşmiş. sekiz yüz elli yedi. B neymiş? beşmiş. Yani böyle yaklaşırsan daha kolay olur. Hocam çözümleme olmaz mı? Olur ama biraz uğraşabiliriz. Gelin biz bunu gene kaydırmadan yapalım. Bakın ne yapmış? A B A B. Aynı olacak ama. A B B A değil. Aynı olacak. O zaman gelin biz A B'ye ne diyelim? X diyelim ve soruyu tekrar yazalım. üç çarpı bir değil o yüz artı X eşittir. A B bir basamak sola kaymış. Yani on. on x artı altı. Peki bu ne yaptı? üç yüz artı üç x on x artı altı. yedi x bunu buraya atalım. iki yüz doksan dört. iki yüz doksan dördü yediye bölelim. Kolay bölebiliriz. dört kere yedi yirmi sekiz, on dörtte iki. kırk iki. Ne oldu? Bak kırk iki. A'yı B'yi buldum. İki basamak sayısı kaçtır? kırk iki. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Gördüğün gibi çok hoş bir çözüm oldu.